Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çap yayınlarından sorular çözeceğiz. Kanunlar testi. Önce amatörle başlayacağız. Daha sonraki videolarda uzman ve şampiyon testlerini de sizlerle birlikte çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlayalım. X Y iki bileşiğinin kütlece birleşme oranı üç bölü dörttür. Buna göre aynı elementlerin oluşturduğu aşağıdaki bileşiklerden hangisinde M X bölü M Y bir bölü iki olur? Hatırlıyor musunuz bizim bir tane M X bölü M Y formülümüz vardı. A bölü B çarpı X'in atom kütlesi ve Y'nin atom kütlesi. X, Y iki üçe dört verildiyse sevgili arkadaşlar, ben buradan atom kütlelerini bulabilirim. bir X'e üç gram derim. bir Y'ye de iki gram derim. O zaman bunları atom kütlesi yerine yazdığımda istenilen birleşim bir bölü iki idi. A bölü B oranını bilmiyorum. üçe iki dediğimde şunlar birbirini götürdü arkadaşlar. B eşittir üç A. Yani A K değerinde ise B üç K değerinde. O zaman arkadaşlar X K, Y üç K şeklinde olan şıkkı işaretliyorum. X Y üç bileşiğinde X'in kütlesinin bileşiğin kütlesine göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiş. Arkadaşlar X'im yirmi gram, Y otuz gram ki bileşik elli gram olsun. Ben buradan bunu anladım. Bileşikte M X bölü M Y iki bölü üçtür. yirmiye otuz gram girdiğine göre sevgili arkadaşlar iki bölü üç olacak. Eşit kütlede X ve Y alınırsa X'in bir miktarı artar. Sevgili arkadaşlar, reaksiyon gerçekleşirken yirmiye otuz gram giriyorsa bunları başlangıçta eşit kütlede atacaksanız hatırlarsanız büyük olana göre seçiyordunuz. Yani ikisinden de otuzar gram kaba başlangıçta koyuyorsunuz ki büyük olan madde reaksiyona girebilsin. Az olan maddeden de artmış olacak. Dolayısıyla X'ten artar, doğru bir cümle. Bileşikte X'in kütlece oranı yüzde kırktır. Bileşikteki X'i sorduğuna göre elli gram bileşikte yirmi gram X varsa yüzde kaç X var diyorsunuz. İki katına çıkmış, iki katına çıkıyor ve yüzde kırk oluyor. Dolayısıyla hepsi doğru arkadaşlar.
dört gram X yeterince Y'den on gram X Y üç elde ediliyor. Buna göre on iki gram Y elementinin yeterince X ile tepkimesinden en çok kaç gram X iki Y elde edilir? Belki bugüne kadar hep tek formül üzerinden gördük ama şu anda ikinci bir formüle geçme durumu var. Dolayısıyla ben ikinci formüldeki kütlece birleşme oranını bulmak için önce buradaki atom kütlelerini bulmalıyım. X Y üçte dört gram X varsa ve toplam on gram bileşik elde ediliyorsa burası altı gramdır arkadaşlar. O zaman bir X dört, üç Y altı olduğu için bir Y iki gram diyebilirim. Dolayısıyla ben şimdi istenen bileşiği yazıyorum. X iki Y oluşurken denklemi eşitledim. Arkadaşlar benim bir x'im dört ise burada reaksiyona sekiz gram girecektir. bir Y iki ise zaten bir Y var, iki gram girecektir ve on gram bileşik oluşacaktır. İstenen şey on iki gram Y elementinin X ile tepkimeye girmesi. Yani Y'mizin on iki gram olması isteniyor. En çok kaç gram X iki Y bileşiği oluşur? En çok dediğine göre on ikinin tamamını bitireceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar altmış gram bileşik oluşur. C iki H iki ve C A H B bileşiklerinin katlı oranlar yasasına uymaması için A ve B değerleri hangisi olabilir? Sevgili arkadaşlar, katlı oranlar yasasına uymaması için burada elementlerin türleri aynı olduğuna göre veya iki tür element olduğuna göre üçüncü kuralım aklıma geliyor. Basit formüller aynı olmayacak. Dolayısıyla ben C iki H iki'min basit formülünü bulayım. iki ile sadeleştirdiğimde basit formül arkadaşlar C H olur. Öyle bir şık seçeceksiniz ki basit formülü C H ise bizim katlı oranımıza uymamış olacak iki bileşik. İşte burada A ve B'nin aynı değerde olduğu şıkkı görüyorum. X ve Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşik var. Şimdi bakalım arkadaşlar X'imiz ve Y'mize. Birinci bileşikte Y yüzde altmış ise X'e kırk yazıyoruz. İkinci bileşikte X yüzde elli ise Y'ye de elli yazıyoruz. Burada arkadaşlar X'ler kaçar kat değiştiyse formüldeki durumda o kadar değişecektir. Birinci bileşiğimizin formülü X iki Y'ymiş. Şimdi buradaki katı bulalım. Önce sıfırları hepsinde götürüyorum arkadaşlar. dörtten beşe beş bölü dört katı, altıdan beşe de beş bölü altı katı sevgili arkadaşlar. O zaman aynı şekilde bunları da katlarını oluşturalım. X'i beş bölü dört ile çarpıyorum. on bölü dört oldu. Y'yi beş bölü altı ile çarpıyorum. Zaten böyle kaldı. Şurada arkadaşlar Kesirlerden kurtulup güzel bir formül yapmak için altı ile genişletme yapıyorum. X altmış bölü dörtten on beş, Y otuz bölü altıdan beş. Tabii ki bunu da sadeleştireyim. beş ile X üç Y'yi bulduk sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar ağzı açık yirmi gram kütleli bir kap var. elli gram kalsiyum karbonat katısı konarak ısıtılıyor. Kapta bir tepkime gerçekleşiyor. Bakalım tepkimeye. Kalsiyum karbonat katısı ısıtıldı. Kalsiyum oksit sönmemiş kirece dönüştü ve karbondioksit gazı çıktı. Sevgili arkadaşlar, kabın ağzı açıksa karbondioksit ne olacak? Uçacak. Dolayısıyla soruda buna dikkat edeceğiz. Tepkime sonrası ölçülen toplam kap kütlesi kırk sekiz gramsa kabın kendi ağırlığı yirmi gramdı. Ben onu çıkardığım zaman yirmi sekiz gram olarak şu katıyı bulmaz mıyım? Demek ki yirmi sekiz gram kalsiyum oksit katısı var arkadaşlar. yirmi sekiz gram kalsiyum oksit varsa elli gram da kalsiyum karbonat konduysa o zaman ben elliden de yirmi sekizi çıkararak yirmi iki gram olarak karbondioksiti bulmaz mıyım? O zaman öncüllere bakalım. Oluşan kalsiyum oksit kütlesi yirmi sekiz gramdır. Oluşan karbondioksit kütlesi yirmi iki gramdır. Kapta toplam kütle korunmamıştır. Çünkü kabın ağzı açıktı sevgili arkadaşlar. X iki Y üç bileşiğindeki X kütlesinin bileşik kütlesi ile değişimi aşağıdaki grafikte verilmiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki öncüllerden hangileri doğru onlara bakalım. Şimdi X kütlesi var elimde ve Y var. X ve Y'den bileşik oluşmuş arkadaşlar. Grafiği anlayalım. İsterseniz üçe yediyi, isterseniz altıya on dördü kullanırsınız. Yani buradan şunu anlıyoruz biz. X kütlesi altı gram olduğunda bileşik kütlesi on dört grammış. Yani Y sekiz gram oluyor sevgili arkadaşlar. Burada bileşik kütlesinin sabit gittiği bir an var. Çünkü X kütlesi hala dört gram varken bileşik devam etmediyse Y bitmiştir sevgili arkadaşlar. Buradan bunu çıkarıyoruz. Dolayısıyla burada dört gram X'in arttığını anlıyoruz. Y'nin de tamamıyla bittiğini anlıyoruz. Peki o zaman bakalım arkadaşlar. Tepkime sonunda on sekiz gram X iki Y üç oluşur. Hayır, tepkime sonunda on dört gram X iki Y üç oluşmuş. Artan dört gramın bileşiğe bir katkısı yok. dört gram X artar. Zaten doğru arkadaşlar. Elementlerin kütlece birleşme oranı üç bölü dörttür. İsterseniz buradan alırsınız, isterseniz buradan alırsınız. Aynı şey çıkar. altıya sekiz oranı M X bölü M Y. Yani sadeleştirdiğimizde üç bölü dört arkadaşlar. Cevap Denizli. Kalsiyum karbonat bileşiğinde kullanılan kalsiyum elementinin kütlesinin oluşan bileşik kütlesine oranı grafikte verilmiştir. dört gram kalsiyum var, on gram bileşik var. otuz gram kalsiyum reaksiyona girmesi için ne kadar bileşik oluşmalı diyoruz. otuz çarpı on bölü dört yapıyoruz.
X ve Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşiğimize ait kütle zaman grafiği verilmiş. Birincinin formülünü vermiş, ikincinin formülünü istiyor. Klasik bir formül sorusu. Şimdi arkadaşlar X ve Y miktarlarımızı bir anlayalım. Bu birinci bileşik için. X miktarım üçten sıfıra kadar azaldığına göre üç gram kadar azalmış. Y miktarım ise dikkat on birden başlamış üçte son bulmuş. Bu aralık kadar azalacak, yani sekiz gram azalacak. İkinci bileşiğe baktığım zaman X miktarım dörtten üçe kadar, yani bu aralıktaki bir gram kadar azalmış. Y miktarım ise ikiden sıfıra iki gram azalmış. Formülüm X üç Y iki, bu formülümü soruyor. üçe mi bölünmüş arkadaşlar? O zaman buradaki X miktarımı da üçe böleceğim. Yani bir x kalacak. dörde mi bölünmüş sevgili arkadaşlar? O zaman buradaki Y miktarımı da dörde böleceğim. iki bölü dört, yani bir bölü iki. X, Y bir bölü ikiyi düzgün bir hale getirmek için paydadaki ikiyi genişleterek kullanıyorum. İçeri dağıtıyorum. X iki Y oldu formülümüz. Azot gazı ve hidrojen gazından amonyak gazı oluşuyor. Eşit kütlede azot ve hidrojen gazları alınmış. on yedi gram amonyak bileşiği oluşmuş. on bir gram da hidrojen gazı artmış. Buna göre bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranı. Sevgili arkadaşlar, tepkimeyi yeniden yazalım. Şimdi en başta eşit kütlede azot ve hidrojen alınmış. on yedi gram amonyak oluşmuş, on bir gram hidrojen arttığına göre biz buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Azot bitmiştir. Azot bitmişse demek ki A kadarı da girmiş arkadaşlar. Bundan ne kadarı girdi bilmiyoruz ama on bir gramı artan oldu. Bakın arkadaşlar, burada hidrojen gazı arttığına göre azotun bittiğini fark ettiğiniz an iki tane denklem kurabiliyorsunuz. Kütlenin korunum kanunu, A ile B'nin toplamı bana on yediyi veriyor. Bir de toplam hidrojen kütlesinden B kadar girmiş ve on bir gram artmış. Dolayısıyla taraf tarafa topladığımızda iki A yirmi sekiz, A on dört. Eğer azot kütlem on dört gramsa on yediden on dördü çıkardım. Hidrojenim üç gram oldu. Azotla hidrojeni oranladığımda on dört bölü üç oldu. Arkadaşlar bu testimizi bitirdik. Diğer testlerimizle devam edeceğiz. Hoşça kalın.